bin dokuz yüz otuz bir senesine ait yine Doğu Perinçek'in Din ve Allah Kemalist Devrim iki, ama bu ara kaynaktır. Bunun bütün özgün kaynakları ya Atatürk'ün bizzat kendi el yazısı olan eserlerdir ya da Kemalist literatürün klasikleri olan kitaplardır. Oradan bin dokuz yüz otuz bir senesinde Atatürk'ün İslam'ın işi bitmiştir, onu diriltmeyeceğiz dediği yazılı sayfa elli dokuz. Aynı kitap arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz beşe geldim. Yani Din ve Allah Kemalist Devrim ikinci cilt. Derleyen diyelim Doğu Perinçek. Sayfa seksen altıda bakın ispatlı belgeli Atatürk artık insanların ölürken Müslümanların dile getirmeyi ümit ettiği kelime-i şehadet yerine hangi ifadeleri söyleyerek ölmeleri gerektiğine dair evet önemli bir kendi el yazısı herhalde ifadesi var. Özgün kaynak Atatürk'ün Tamim Telgraf ve Beyannameleri sayfa beş yüz yetmiş beş. Bu resmi devlet yayınıdır. Kelime-i şehadet bilindiği gibi diyor Doğu Perinçek, İslam'a inananların son nefeslerindeki sözleridir. Atatürk kelime-i şehadete karşı tavrını kendi dünya görüşüne uygun bir seçenek belirlemeye kadar götürmüştür. bin dokuz yüz otuz beş yılında şöyle demektedir. Bu dünyadan göçerek Türk milletine veda edeceklerin çocuklarına kendinden sonra yaşayacaklara son sözü şu olmalıdır. Yani Türk milleti bundan sonra ölürken sekerat döşeğinde kelime-i şehadet getirmeyecek, şu söylediğim sözleri ezberlemiş olacak haliyle önceden. Ya da çocukları canlı prompter kartona yazıp karşısına koyacaklar. O da diyecek ki, benim Türk milletine, Türk Cumhuriyeti'ne, Türklüğün geleceğine ait görevlerim bitmemiştir. Yani bu ilginç tabii, adamın ömrü bitmiş, ölüyor artık. Hani kabir aleminde mi? Siz onları tamamlayacaksınız. Ha, özür dilerim. Yani ben görevlerimi bitiremedim diyor, çocuklarına öyle desin, vasiyet etsin. Onları siz tamamlayacaksınız. Siz de sizden sonrakilere benim sözümü tekrar ediniz. Bunu her Türk bir parola gibi kendinden sonrakilere tekrar etmekle son nefesini verecektir. Yani zinhar hataya düşmeyin diyor açık açık Atatürk. Bundan sonra ölürken öyle kelime-i şehadet falan yok. İşte metnini okuduğumuz bu Türk diye başlayan, Türk diye biten sözler var.